Bakın bazı televizyon programları var. Anlayamıyorsunuz değil mi? Niye bakıyor insanlar ya? Birileri orada lime lime linç ediliyor ve bu programlar aslında kimse de sözüm ona bu programları sevmiyor ama ben reytinglere bakıyorum. Bu programlar hep ilk onda. Birilerinin hayatlarının parça pinçik edildiği, linç edildiği, yani normalde tiksinti vermesi gereken programlar ama böyle ağzının suyu aka aka bakabiliyor insanlar. Özellikle belli yaşın üzerindeki kadınların çok severek baktığını biliyoruz bu programlara. Sebebi de çünkü orada yani kendi hayatında da artık öyle bir acı diyor ki artık ben de kendimi kesecek halim yok. Yani kendi hayatımda da artık risk alamam çünkü hani ölebilirim. Ama orada birilerinin kendi hayatlarını mahvettiği şeyleri yani ve bir orada sunucu onları azarlıyor, sunucu onları yerin dibine sokuyor falan orada. Oh diyor yani. O bir titreşim sağlıyor. Çünkü o programlarda o ona bağırıyor, o ona uçuyor, oradan psikiyatrist konuşuyor, oradan avukat, Allah'ım ya Rabbim kaos. Kaos ve benim içim